Edirne. bin dört yüz elli üç.
Tarih onu yalnızca İstanbul'un Fatihi olarak yazmaz. O Sultan Mehmet. Aynı zamanda bir istihbarat dehası, bir strateji ustasıydı.
Yapmak istediklerimi sakalımın bir teli bile bilseydi, onu hemen koparır ve yakardım.
Sözü onun gizliliğe verdiği önemin en büyük kanıtıdır. Fatih daha şehzadeliğinden itibaren Avrupa'nın dört bir yanına yaydığı casus ağıyla düşmanlarının her adımını önceden biliyordu. Venedik sarayındaki entrikalardan papalığın gizli planlarına kadar her bilgi onun masasına ulaşıyordu. Bu görünmez ordu Fatih'in kılıcından daha keskin, ordularından daha hızlıydı. İstanbul Kuşatması. Sadece devasa toplar ve sarsılmaz surlar değil, aynı zamanda akıl oyunlarının da sahnesiydi. Bizans'ın Haliç'e gerdiği devasa zincir, Osmanlı donanması için aşılamaz bir engel gibi duruyordu.
The ships will sail over land.
Ancak Fatih'in dehası karayı denize, denizi karaya çevirecek bir plan hazırlamıştı.
We will make it happen.
Kimsenin aklına gelmeyeni düşündü. Gemileri karadan yürüterek Haliç'e indirmek. Bu sadece bir askeri manevra değil, aynı zamanda düşmanın psikolojisini alt üst eden bir cüretkarlıktı. Bir gecede imkansız gerçek oldu.
By the saints, how? They're behind the chain! We're lost!
Fatih'in dehası sadece karada değil, denizde de kendini gösteriyordu. Karadeniz'i bir Osmanlı gölü haline getirme stratejisi onun uzun vadeli vizyonunun bir parçasıydı. Ceneviz ve Venedik kolonilerini birer birer fethederek Karadeniz ticaret yollarının kontrolünü ele geçirdi. Amasra, Sinop, Trabzon, her liman bu büyük stratejinin bir parçası olarak Osmanlı sancağı ile tanıştı. Bu sadece bir fetih değil, aynı zamanda ekonomik bir zaferdi. Karadeniz'in zenginlikleri artık İstanbul'a akıyordu. Fatih'in en az bilinen hamlelerinden biri de Bosna'nın fethinde yatar.
Let it be known throughout my land that from this day forward, justice and fairness shall prevail for all.
O sadece kılıçla değil, akılla da fethederdi. Bölgedeki Paterenler yani Bogomil inancına sahip olan halk hem Katolik Macarların hem de Ortodoks Sırpların baskısı altındaydı. Fatih onlara inanç özgürlüğü vaat eden bir ferman yayınladı. Bu askeri bir hamleden çok daha fazlasıydı.
The Sultan, in his boundless wisdom and mercy, has decreed that all Bogomil peoples shall henceforth be
Bu kalpleri fetheden bir stratejiydi. Halk Fatih'i bir kurtarıcı olarak gördü ve Bosna'nın kapıları tek bir kılıç darbesi olmadan Osmanlı'ya açıldı.
Doğuda ise bir başka tehlike yükseliyordu. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan. Otlukbeli Savaşı iki büyük Türk hükümdarının strateji mücadelesiydi. Uzun Hasan Osmanlı ordusunu pusuya düşürmeyi planlarken Fatih sahte bir ricat taktiğiyle onu kendi tuzağına çekti. Ordusunu merkezde ateşli silahlarla donatılmış Yeniçeriler, kanatlarda ise hareketli süvariler olacak şekilde düzenledi. Bu o dönem için devrim niteliğinde bir taktikti. Savaş başladığında Osmanlı merkezi yavaşça geri çekilirken kanatlar Uzun Hasan'ın ordusunu bir hilal gibi sardı. Sonuç, Fatih'in askeri dehasının bir başka zaferiydi.